Yapma böyle Mine. Acınacak haldesin.
Sevdiğim adam için acınacak hale de düşerim ben. Yeter ki Ali yanımda olsun, benim olsun. Ben başka bir şey istemiyorum.
Mine. Bak sakın. İçeri böyle girme. İzzet endişelenmesin. Önce bir sakinleş. Kendine gel öyle.
Ya nasıl sakin olayım? Senin yüzünden Ali'yi o kızla orada bıraktım. Ben delirmek üzereyim, sen bana sakin ol diyorsun.
O kız mı? Mine. O kız hiçbir şey.
Sen nereden biliyorsun?
Yani o kızı sen de gördün, ben de gördüm Mine. Yani basit, sıradan bir mahalle kızı işte. Ali sence böyle tiplerden hoşlanacak biri mi?
Ne olursa olsun Ali'nin yanına gideceğim. Ve buna sen de engel olamayacaksın.
Sakın Mine. Sakın. Eğer birden karşısına çıkarsan düşündüğün gibi olmayabilir. Beklenmedik bir tepkiyle karşılaşabilirsin. Yavaş yavaş, sakince hareket etmen gerekiyor. Her şey daha da kötüye gitmesin diye engel oldum sana bu akşam. Beni dinlersen her şeyi birlikte yoluna koyabiliriz. Ben senin teyzenim Mine. Senin kötülüğünü ister miyim? Sadece güven. Sadece bana güven.
En azından artık Ali'nin yaşadığını biliyoruz. O kız da hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Ali ile kavuşmamıza hiçbir engel kalmadı. Tamam. Senin dediğin gibi sakince, yavaş yavaş hareket etmeliyiz. Ali'yi ürkütmemeliyiz.
Kızım evin yolunu mu unuttun sen? Saat kaç? Neredeydin bu vakte kadar?
Anne biliyorsun ya Ava'ya gitmiştim staj için. Sonrasında dükkana uğradım. Birkaç işim vardı hallettim. Anca.
Senin yaşında bir genç kız bu saatte eve dönmez. Mahallenin diline düşeceğiz iyice. Ha, dükkanda dükkan. Baktın iş uzadı, bırakırsın Ali'ye çıkarsın. Onun da işi ne?
Ne işiymiş ki bu saate kadar ha?
Hadi yürü odana yürü. Onun da yolunu unutmadıysan tabii. Bana bak, gözüm üstünde Zümrüt, ona göre.
Mine Ali'nin yaşadığı mahalleyi bulup gitti bile. Hani sen tedbirini almıştın Özcan?
Son anda sattı demek ki veletler. Ben onlara yapacağımı bilirim. Bacaksızlara bak sen.
Bana bak Özcan. Benim zamana ihtiyacım var. Ali'yi ürkütmeden o parayı bulmamız lazım.
İyi de Mine Hanım buldu diyorsunuz.
Mine'yi sen bana bırak. Ben onu oyalarım. Bu işi sıkı tutmamız lazım Özcan. Sen gözünü Ali'nin üstünden ayırma. Bu sefer çuvallamak yok.
Her anım seninle dolu. Her saniyem. Sanki geçmişim, geleceğim hep sen.
Ali ile vakit geçirmek çok güzel. Neden böyle hissediyorum ki? Neden hep onun yanında olmak bana bu kadar iyi geliyor? Hep onunla...